Anlattığın en üzücü hikaye nedir?
Minecraft'im açık kalmış, geri döndüğümde evim patlamış.
En üzgün hikayeyi anlatan kazanır.
Varım. Kimse benimkinden daha üzücü bir hikayeye sahip olamaz. on yaşındayken sıkıcı.
Başlıyorum. Bir gün okulda mola için öğle yemeğimi unuttum. Benim dışımda tüm çocuklar yemek yiyordu ve kimse benimle paylaşmak istemedi.
Çok üzücü.
Sana bisküvimi vereceğim.
Sıradaki kim?
Dediğim gibi kimse seni dinlemek istemiyor. Geçen hafta herkesi benimle Roblox oynamaya davet ettim. Hepsi mazeret uydurdu. Meşguldüklerini söylediler. Ama Discord'da giriş yaptığımda hepsinin hepimiz oynuyoruz oynadığını gördüm. Benim olmadan.
Çok baskıcısın. Kimse seninle oynamak istemiyor.
Neden herkes benden nefret ediyor? Anlatabilir miyim?
Hızlı, pişman olmadan önce.
on yaşındayken Knoxy ve ben saklambaç oynuyorduk. Onu ararken kazara ön kapıyı açık bıraktım. Ve sonra Rufus köpeğimiz sokağa fırladı. Onu yakalamaya çalıştım ama sokağa geçmeye çalıştı ve ezildi.
Bekle, sana çalındığını söyledim.
En iyi korku hikayelerini duymak mı istiyorsun? Aşağıya tıklayarak videoyu izle.